Levo'nun gerçek yüzü. Bak benim gerçek yüzüm burada kardeşim. Yaptığım, söylediğim her şeyi de yayında yapıyorum. Bir tane de yayın dışında benim arkanızdan bir şey söylediğimi, yalan dolan bir şey yaptığımı da bir kişi çıkartıp gösteremez. Çünkü hiç yapmadım hayatım boyunca. Yapmayacağım da. Çünkü benim zaten en büyük özelliğim nedir abi? Dobra olmam değil mi? Ne düşünüyorsam onu söylemem. Aklımdan ne geçiyorsa söylemem. Yanlış da olsa, doğru da olsa, haklı da olsam, haksız da olsam, overreact böyle aşırı tepki gösteriyor da olsam, göstermiyor da olsam nedir benim olayım? Ben yayında yüzünüze her şeyi söylerim baba, değil mi? Bu. Yani beni oturup da yayınımda söylediğim şeyler üzerinden kimse yargılayamaz abi. Ha sevmezsin, beğenmezsin, izlemezsin, izlersin. O senin bireysel seçimin babacığım. Sen kendin karar verirsin ona. Dersin ki ben bu adam bu hareketi yaptı, ben bunu izlemeyeceğim. Ya da bu hareketi yaptı, yanlıştı ama olsun izleyeceğim. Ya da bu hareketi yaptı, doğruydu. İzleme zaten seviyorum, izleyeceğim. O sana kalmış. Ben ona karışamam. Ben kimseyi zorla kulağından tutup da kanala oturtup donate attırmıyorum. Sub oldurtmuyorum. Burada ekran başına geçirip izlettirmiyorum değil mi? Ben oturuyorum. Saatlerce muhabbet, sohbet, tryhard oyun, gülüyoruz, eğleniyoruz. As tas tas mas tas tas. Okey. Değil mi? Bu kadar yani. Ama insan, herkesin bir sabrı var. Herkesin yanlış yaptığı, doğru yaptığı zamanlar var. on dakikamla benim, diğer on dakikam birbirini tutmak zorunda değil babacığım. Ben de insanım. Sen nasıl orada insansan, sen nasıl sinirlendiğinde bir şeylere tepki gösterebiliyorsan ya da sen nasıl <clears throat> yanlış şeyler yapabiliyorsan, hayatında yanlış seçimler yapabiliyorsan benim de aynı öz- özgürlüklerim var. Ben bir tane yanlış seçim yaptım ya da bir tane yanlış bir laf söyledim diye kimse oturup da onun üzerinden böyle Levo ne biçim adam, Levo bunu mu izliyorsunuz? Bunu ede- bunun edebiyatını artık yapmayın. Bıktım yani. Bıktım. üç senedir bir milyon kere başıma geldi artık. Ne? Levo Y G S'ye bir dakika geç kalan çocukla ilgili onu mu yapmış? Hemen her yerde paylaşalım. Ne? Levo sabını gank yediği için banlamış mı? Hemen her yerde paylaşalım. Ne? Levo, Levo on altı yaşında çocukla duo girmiş sonra da o bilmem ne ona siktirin, sikerim seni mi demiş? Ne? Hemen onu paylaşalım. Yani bu ne amına koyayım ya? Sal oğlum, sal, sal, sal. Siktir git amına koyayım. Çık kanaldan, kapat, sağ üstte çarpa bas, git amına koyayım. Bunaldım oğlum, bunaldım. Sıkıldım yani. Sıkıldım. Oturduğu yerden böyle hiçbir başarısı olmayan, hayatta hiçbir sik yememiş adamların oturup bana vasıfsız demeleri, bana bir şey başaramadın, bana iki yüz kilo oturdu. Ya yarrak kafası, iki yüz kilo olan benim, oturduğu yerden yayın yapmayı seven benim. Sana ne oluyor amına koyayım? Sana ne oluyor? Ne oluyor ya? Sana ne lan? Sana ne lan? Obeziteden öleceksem ölecek olan da benim. Yani sana ne amına koyayım ya? Bu kadar çekememezlik, bu kadar iki yüz orospu çocuğu ben hayatımda bu sektöre girmeden önce hiçbir yerde görmedim yan yana yani.
Hiçbir yerde görmedim abi. Levo öyle diyor, Levo cringe, Levo böyle, Levo bilmem komik değilsin Levo. Ya izleme oğlum ya. Siktir git amına koyayım. Siktir git. Allah Allah. Ananın amıymış ya. Öf. Millet de bayılıyor amına koyayım. O ne ne demiş, Levo ne demiş, ona ne cevap vermiş. Dur donate atayım söyleyeyim. Dur chat'e, öbürünün chat'ine gideyim. Özelden P M atın. Osman Taş'tan dört lira almış. Uzun zamandır yoktum. Biri demiş öldü. Şimdi yazsınlar. Kral geri döndü. İyi yayınlar efendim. Hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Ya beni rencide ettirmeyin. Ben oturup kimseyle uğraşıyor muyum abi? Ben oturup uğraşsam bu kadar elimde kitle varken birileri ayakta kalabilir mi? Beni bu kadar seven, destekleyen insan. Ben egoist birisi olsam, ego tatmini yapmayı seven birisi olsam oturur. Ben de uğraşırım. Giderim onun kanalına dislike attırır, yorum attırırım. Gider onun orospu yaptığı orospu çocuklarından burada oturup bahsederim. Ben istemiyorum böyle şeyleri kanalımda. Anlatabiliyor muyum? Ben istemiyorum abi. Git kanalımdan, görmek istemiyorum seni ya. Bu kadar yani. Öf. Öf. Gözümü açıyorum salak salak postlar. Gözümü açıyorum o video yapmış. Gözümü açıyorum bilmem ne bilmem neden ne demiş. O ne demiş, bu ne demiş. Salın hocam beni. Bak ben yayınımı yapıyorum. üç senedir ya. üç senedir aralıksız her gün saatlerce. Her günde buraya bu kadar insan gelip toplanıyorsa demek ki bir şeyleri birazcık da olsa güzel yapıyorum değil mi? Ki saatlerce insanların güzel vakit geçirmesini sağlıyorum değil mi? Sen nefret edebilirsin. Sen sevmiyor olabilirsin ama hala sen bu kanalda duruyorsan demek ki seni bile buraya bağlayan bir şeyler yapmışım ben. Nefret etmene rağmen oturup bu kanalı hala izliyorsun saatlerce. Ne yaptığımı takip ediyorsun. Ne dediğimi takip ediyorsun. Ne yazdığımı, ne söylediğimi, kimle doğu girdiğimi, eski yayınlarımda kime ne laf söylediğimi, Ghostlarla ilgili neler söylediğimi, ona ne dediğimi, buna ne dediğimi her şeyi biliyorsun. E bu birazcık artık ruh hastalığı boyutuna geliyor o zaman. Ruh hastalığı boyutuna geliyor. Yani bu senin zihinsel özürlü olduğun anlamına geliyor bana göre. Umarım alınan alınır. Bakın kimsenin ismini ağzıma almıyorum. Alıp bir şeyler yapmaya başlarsam çünkü insan içine çıkamayacak duruma sokarım yani. Bunu da çok ciddi söylüyorum. Bu abartmak değil. Böyle insan içine çıkamayacak, hiçbir sosyal ortamda bulunamayacak, hiçbir kimsenin kanalına moderatörler, motor-, moderatörlük yapamayacak, kimseyle böyle he diyemeyecek hale sokarım insanı. Anlatabiliyor muyum? Öyle şeyler Var yaptığı, gördüğüm ve eskiden iki yıl önce yaptığı. Ama bakın hala adımını ağzıma almıyorum bile. Çünkü sikimde değil, sikimin böyle ucunda olmaya değer bir insan değiller. Ama siz de gelip benim kanalımı işte bozmaya, donate atmaya, bilmem ne yapmaya çalışmayın abi. Salın ben oyunumu oynayayım, yayınımı yapayım, muhabbetimi edeyim. Okey? Anlaştık. Bitti konu. Eyvallah. Eyvallah. Oh.